Türkiye'nin çiçek ihracatı 2024 yılında 141 milyon doları aştı. Merhaba. Türkiye'nin önemli ekonomik haber olaylarının analiz programı ile karşınızdayız. Türkiye, 2024 yılında 80 farklı ülkeye 141 milyon dolar değerinde çiçek ve süs bitkisi ihracatı yapmıştır. Hollanda ve Birleşik Krallık, en büyük alıcı ülkeler arasında yer almakta olup, bu sektördeki ihracat geçen yıla göre %2 oranında artış göstermiştir. 2024 yılında Türkiye, yaklaşık 141 milyon dolar değerinde çiçek ve süs bitkileri ihracatı yapmış ve bu ihracat 80 farklı ülkeye gerçekleştirilmiştir. Bu ülkeler arasında en büyük alıcılar Hollanda ve Birleşik Krallık'tır. Türkiye Süs Bitkileri ve Bitki Üreticileri Derneği Başkanı İsmail Yılmaz, Anadolu Ajansı'na verdiği röportajda, Türkiye'nin 3500'den fazla bitki türüne ev sahipliği yaptığını belirterek, Türkiye'de süs bitkisi üretimi 6000 hektar alanda yapılmaktadır. Bunun 1200 hektarı kesme çiçek üretimine, 300 ila 400 hektarı ise açık hava bitkileri üretimine ayrılmaktadır, dedi. Yılmaz, Türkiye'den ihraç edilen ürünlerin arasında kesme çiçekler, açık hava ve kapalı alan bitkileri, soğanlı çiçekler, fidanlar, çelikler ve yetiştirilen yosunların bulunduğunu belirtti. Hollanda, Birleşik Krallık, Almanya, Romanya, Bulgaristan ve Ukrayna, Türkiye'nin karanfil ihracatında önde gelen alıcı ülkelerken, açık hava ürünleri pazarında ağaç türleri ve meyve fidanlarına yüksek talep olduğu gözlemlenmektedir. Antalya'nın Türkiye'deki karanfil ihracatında lider olduğunu belirten Yılmaz, "Karanfil, en önemli ihraç ürünümüzdür ve 700 hektar alanda üretilmektedir", dedi. Yılmaz, 2024 yılında çiçek ve süs bitkileri sektörünün 2023 yılına kıyasla %2 oranında bir artış sağladığını ve bu sektörün Türkiye'de doğrudan 60 bin, dolaylı olarak ise 300 bin kişiye istihdam sağladığını ifade etti. Yılmaz, Hollanda'nın Türkiye'nin çiçek satışındaki en önemli pazar olduğunu ve ardından Birleşik Krallık'ın geldiğini belirterek, "Türk Cumhuriyetleri ve Körfez bölgesindeki pazarımız her geçen gün büyüyor ve şu anda bu ülkelere birçok ürün ihraç ediyoruz", dedi.